Hayata Katkısı Olsun programından herkese merhaba. Bugün koruyucu aileyi konuşacağız. Koruyucu aile kimlere denir? Ne demektir? Kimler koruyucu aile olabilir? Program konuğum Kayseri Sosyal Hizmetler Gönüllü ve Koruyucu Aile Derneği Başkanı Aysel BÜYÜKBAŞ. Aysel Hanım, E T V ekranlarına hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Bana konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz program teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, Aysel Hanım, isterseniz temel sorumuzla başlayalım. Koruyucu aile ne demektir? Kimler koruyucu aile olabilir?
Koruyucu aile geçici bir süre sıfır ile on sekiz yaş arası çocuğu alıp evinde büyüten ailelerimize koruyucu aile diyoruz. Neden geçici? Anne ve baba ölmüş ya da ayrılmış ailelerin çocukları yurtlara bırakılıyor veya sevgi evlerimize bırakılıyor. Onlar bırakırken çocuklarımızı geri alırız ileride zamanla dedikleri için onları biz de devletimiz özellikle aile yanında büyüsün diye koruyucu ailelere veriyor. O şekilde olunca zamanla kendi anne baba çıktığı zaman çocuğumu geri alırım dediği için ona koruyucu aile diyoruz. Koruyucu aile nasıl olunur? yirmi beş ila altmış bir yaş arası e, anne ve baba yani karı koca müracaat ediyor bizim oraya. Koruyucu aile olmak istiyorum diyor. Adliyeden sicil kağıdı, devlet hastanesi ya da fakülteden tam teşekküllü sağlık raporları o şekilde müracaat ediyor. Kız veya erkek çocuğu istedikleri zaman da bir dilekçeyle nüfus cüzdanlarının fotokopisiyle müracaat ediyor Sosyal Çalışma Bakanlığı'na. Oradan üç ay incelemesi sürüyor. Sosyal çalışmacılarımız ve e, sosyal hizmet uzmanlarımız üç ay bu ailenin çalışmasını sürdürüyor, araştırmasını. O şekilde aileye çocuğu uygun görür ise çocuk veriyor.
Evet.
Koruyucu ailelik bu şekilde.
Evet. Ee, Aysel Hanım, siz derneğinizden e, biraz bahsedebilir misiniz? E, amaçlarınız nelerdir? Nasıl bu sürece başladınız?
Bizim derneğimiz seçilerek geliniyor. Biliyorsunuz sivil toplum örgütleri seçilerek geliyor. on altı yıllık bir derneğimiz var. Biz sıfır ile on sekiz yaş arası çocuk evleri, sevgi evlerimiz var. Oralarda büyüyor artık çocuklarımız. Sevgi evindeki çocuklarımıza hem annelik yapıyoruz hem destek veriyoruz. Onlara sosyal aktivite, koruyucu aile tanıtımları yapıyoruz. Ve on sekiz yaşını dolduran çocuklarımızı devlet iki yıl içerisinde memurluk veriyor.
Evet. Aysel Hanım, burada hemen bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
İki yıl içerisinde dediniz. İki yıl içerisinde peki bu çocuklar koruyucu aileler olmasaydı ne yapacaklardı? Ya da herkes koruyucu aileye e, sahip olabiliyor mu? Bu gibi durumlar için sizin önerileriniz var mı?
Şimdi e, tabii ki kurumumuzda e, çocuğumuz bayağı var.
Hani devlet yetkililerine.
Koruyucu ailelerimizde de var. Fakat on sekiz yaşını dolduran çocuklara devletimiz Birinci derece akrabalarına haber veriyorlar. Çocuğunuz on sekiz yaşını doldurdu. Yanınıza almak isterseniz maddi destek verelim diyorlar. Teyzesi, amcası işte çocukların veya anne baba var ise ilk teklif onlara veriliyor. Eğer aile kabul etmiyorsa ki herhangi bir engel çıkıyorsa bu çocuklara dernek olarak bizler sahip çıkıyoruz. Çocuklarımıza üç çocuk, beş çocuk her neyse çocuk dediğimiz gençlerimize üç beş gencimizi bir araya getiriyoruz. Bir ev tutuyoruz, eşya temin ediyoruz ve özel sektörlerde iş imkanı buluyoruz. Bu iki yıl bekleme sürecinde çocuklarımıza iş imkanı buluyoruz. Bu şekilde hayatlarını istihdam ediyorlar. Koruyucu ailedeki çocuklarımızda on sekiz yaşına kadar kalan da var. Kendi ailesi çıktığı zaman onlara dönen de var. on sekiz yaşında dolduran çocuklarımızı da koruyucu ailelerimiz evlendiriyor. Çok sevdikleri için öyle ailelerimiz var bizim. Üzerlerine alabiliyorlar nüfuslarına. Onlar da o şekilde destek veriyor çocuklarımıza.
Evet. Ee, tabii ki devlet yetkilileri daha iyi bilir ama bu iki yıllık arada sanki bir kanun boşluğu var gibi. Çünkü on sekiz yaşına kadar devlet bakıyor.
Evet, evet.
Çok güzel bir şey ama iki yıl sonra memuriyet veriyor. Aslında burası bence düzeltilmesi gereken bir yer.
İşte bu iki yıl evet çocukların bocalama süreci. Çünkü kurumda çok güzel ilgi görüyorlar. Bakıcı anneler olsun, kurum personeli, müdürlerimiz baba sıfatında bizler öyle destek veriyoruz. Çocuklar ayrıldıkları zaman kurumdan yaşları dolduğu zaman bir boşluğa düşüyorlar. İşte o zaman bizler destek veriyoruz. O boşluğu kapatmaya çalışıyoruz. Devletimizin bilmiyorum bu o, yasasını bizler de çözemedik. Çünkü çocuk her şeye hazıra alıştığı için on sekiz yaşını doldurduğu zaman nihayeti bizim gözümüzde yine çocuk. Bocalıyorlar yani. Bu bocaladıkları dönemde de bizler destek veriyoruz.
Evet. Bu anlamda iyi ki varsınız.
Evet, bizler dernek olarak destek veriyoruz. Derneğimizin çalışmalarını da anlatayım ben size.
Tabii lütfen.
seksen tane üyemiz var. Aslında üç yüz taneydi üyemiz. Çok fazla olunca sıkıntı yaşıyoruz. Üyeyi az.
Ne gibi sıkıntılar?
Ya işte istismar edenler çok oluyor.
Evet.
Bununla, bu çocuklarımıza biraz itina isteyen bir çocuklarımız. seksen üyeye indirdik. Üyelerimiz e, her ayda işte bu pandemi nedeniyle iki yıldır ara verdik. Her ay doğum günleri düzenliyorduk çocuklarımıza. At çiftliğine götürüyoruz. Sosyal aktiviteleri mutlaka yapıyoruz. Yani onlarla ilgileniyorduk ama pandemiden dolayı biraz ara verdik. Derneklerimiz, e, üyelerimiz sağ olsun e, çocuklarımıza birebir çok iyi ilgilenirler. Bütün isteklerine, ihtiyaçlarına destek vermeye çalışıyoruz. Bu arada da ayrılan on sekizini dolduran çocuklarımızı evlendiriyoruz. O konuda çok büyük desteklerimiz oldu. yetmişi aşkın çocuk evlendirdik.
Yani her şeyleriyle ilgileniyoruz diyebiliriz.
Evet. Evet. Peki devletten konu açılmışken bu konuda koruyucu aileleri devlet teşvik ediyor mu? Bunlarla ilgili e, destek paketleri var mı?
Evet, yirmi beş ila dedim ya altmış bir yaş arası koruyucu aile olunabiliyor. Bu arada bekar kızlarımız da oluyor. Daha önce bu yoktu. Sağ olsun devletimiz böyle bir imkan sağladı. Evlenmek istemeyen genç kızlarımız da çocuk alıp büyütebiliyor. Ee, devletimiz koruyucu aile olan ailenin anneye sigorta yapıyor sağ olsun.
Evet.
Ve e, yedi yüz ile bir buçuk milyar arasında, milyon arasında destek veriyor. Ee, çocuk e, çocuğa destek ihtiyaçlarını karşılasın diye. Her altı ayda bir de bunun üç katını veriyor. Yani okul ihtiyaçları masraflarını karşılasın. İşte bir de yaz kış masraflarını karşılasın diye bunun üç katını veriyor. Sağ olsun devletimiz çok itina gösteriyor. Çocuklarımızın sağlık karnesini veriyor verirken. Hastalıklarıyla ilgili ciddi bir problemleri olduğu zaman her zaman destek verir devlet. E, çocukların servislerini veriyor. Yani diyor ki sen bu çocuğa bak, ben yanındayım diyor aileye. Yeter ki bu yavruları diyor aile ortamında yetiştirin. Anne baba şefkatini yaşatın. O şekilde koruyucu ailelere veriyor. Yani çocuğu verdikten sonra devlet asla bırakmıyor.
Evet.
Her ay incelemeye gider uzmanlarımız. Uzaktan takip eder, yakından takip eder. Çocuklarla, gençlerle birebir görüşmeler yapar. Yani memnun mu değil mi? Psikologumuz var. Çocukların herhangi bir sıkıntısı, sorun olduğu zaman kuruma gider, psikologlarla irtibatlar içinde olurlar. Yani müdürlerimiz mükemmel. Zaten müdürlerimiz orada müdür değil, kariyer peşinde değil. Asla anne baba gibi çocuklarını gözetliyorlar. Çalışmalara çok dikkat ederler. Dernek olarak bana çok büyük destek veriyorlar. Yani biz orada bir aileyiz.
Evet.
Asla resmi bir kurum olarak görmüyoruz. Hepimiz ekip halinde birbirimize yardımcı olarak çocuklarımızın yararına en güzeli ne olabilir? O şekilde çalışıyoruz.
Evet. Başka türlü işlemesi zor olur zaten.
Yok, zor zor. O yavrular Allah'ın bir emaneti bize. Onların en güzel şey, şekilde, en iyi şartlarda büyümesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Peki Aysel Hanım, gönüllü aileler ile koruyucu aile arasındaki fark nedir?
Gönüllü aile daha önceleri on altı yıl önce, işte ben on altı yıl oldu dernek başkanı olalı. Benim dernek başkanı olduğum yıllarda hafta sonları hafta içi alan ailelerimiz vardı. Ona gönüllü aile diyorduk. Çocuklarımız o günler geldiği zaman gönüllü ailemiz gelecek diye kampüsten içeri girmiyorlardı. Yemek yemiyorlardı. Ben gönüllü ailemin evinde yiyeceğim diye. Bunu personeller, uzmanlar ve Ankara'mız özellikle bakanlık bu konuda çocukların rencide olduğunu, üzüldüğünü gördüler. Gönüllü aileliği kaldırdılar. Koruyucu aileliğe devam edilsin, çocuklarımız üzülmesin bu konuda diye. Onun için Gönüllü aileliğimiz yok. Koruyucu aileliğimiz devam ediyor.
Evet. Ee, ben, ben burada dernek olarak sizin rolünüzü çok merak ediyorum. Çünkü e, bu tarz işlerin geriye dönüşü yok. Herhangi bir hatada, herhangi bir kritik bir durumda.
Yok, evet.
Bu anlamda dernek hassas noktalarda ne gibi önlemler alıyor?
Şimdi biz e, çok itina gösteriyoruz. Zaten bakın bu işler sivil toplum örgütü gönül işi. Gönül vermezseniz bu işi yapamazsınız. Özellikle bizim yavrularımız hassas bir yavru.
Evet.
Onları asla incitmeyeceksiniz. Asla e, sıkıntılarını deşelemem ben. Ben yıllardır yani hayatını asla sormam. Çocuğumun o haliyle, o günkü hayatıyla ilgilenirim. Kesinlikle resim çekip rencide etmeyiz.
Evet.
Toplumda o çocukların e, işte kimsesiz olduğunu hissettirmeyiz. Zaten kendileri inanın o kadar güzel fark ediyor ki çocuk senin sevgiyle ve acıyarak baktığını biliyor.
Evet, Aysel Hanım, isterseniz çocukların konusuna çok girmeyelim. O birazcık daha bizi aşıyor.
Ha ha ha.
Hassas bir konu. Siz devlet anlamında, memurlar anlamında sivil toplum kuruluşu, kuruluşu olarak herhangi bir engelde neler yapıyorsunuz? Hani dernek olarak bir e, ne derler, bir gücünüz korkutarak mı? Mesela baskı uyguluyor musunuz? Ya da bu anlamda önlemler mi alıyorsunuz? Her, mesela diyelim ki herhangi bir sorun keşfettiniz.
Yok.
Tabii lütfen soruyu, sorunları paylaşmayalım burada basın önünde.
Tabii tabii ki tabii ki.
Ama o sorunla ilgili e, nasıl bir yaptırım uyguluyorsunuz?
Şimdi canım yaptığınız işi bilerek yaparsanız, ben yıllardır oradayım. Prosedürünü çok iyi biliyorum. Yasaları da çok iyi.
Evet.
Gelen her çıkan yasayı biz takip ederiz. Prosedürü ve yasaları çok dikkat ederseniz hiçbir sorun olmaz. Dediğim gibi biz bir aile gibiyiz müdürlerle. Abi kardeş e, mahiyetinde görüşürüz. Asla çocuklarımızla ilgili, kurumla ilgili hiçbir sorun yaşamayız. Yani bugüne kadar yaşamadık. İnşallah bugünden sonra da yaşamayız. Ben sivil olduğumu bilir isem zaten bir sorun olmuyor. Çünkü orası resmi bir kurum. Ben sivilim. Sadece görüşmelerimde gerektiği şekilde görüşmelerimi yaparım. Çocuklarımızla ilgili de asla başıboş hareket etmeyiz. Tamamen yazışmayla ve resmi çalışmayla çocuklarımıza yapacağımız etkinliğimizde dahi resmi hareket ederiz. Kendi kendimize başıboş yurtlarımıza veya evlerimize gidemeyiz. Kafama göre bir program yapamam. İl müdürüyle işbirliği, fikir birliği yaparak valilikten de onay alarak hareket ederiz. Yani biz bir sorun yaşamadık. İnşallah yaşamayız da.
Evet, umarız. Aysel Hanım, evlat edinme sürecinden de biraz bahseder misiniz? Bir de bu konunun bu süreç, bu boyutu var.
Evet, evlat edinme fa- farklı bir pro- şey, prosedür. Koruyucu ailelik dediğim gibi sıfır ile on sekiz yaşa kadar o çocuğa geçili, geç, geçici annelik babalık yapmak. Evlat edinmekte mahkeme kararıyla üzerine almak. Kendi öz evladın gibi mirasından yararlanması demektir evlat edinmek.
üç ile beş yıl arasında evlatlık veriliyor. Öyle her canımızın istediğinde evlatlık alamayız. Çünkü sıra çok fazla. Evlat edinmek için müracaat çok fazla. üç ile dediğim gibi beş yıl arasında sıra çıkıyor. Bu şekilde mahkeme kararıyla evlatlığı veriyorlar. Koruyucu ailelikle evlat, evlatlık çok farklı.
Evet.
Koruyucu ailelik uzmanların inisiyatifiyle veriliyor. Yine e, yazışmalarla veriliyor ama uzmanlarımızın inisiyatifiyle.
Koruyucu aile olabilmek için peki eğitim şart mı? Yani ailenin eğitim durumuna bakılıyor mu? Bu anlamdaki psikolojik boyutuyla ilgileniliyor mu? Biraz da bu duygusal boyutuna da değinirsek ben daha çok...
İşte dediğim gibi e, müracaat edildiği zaman e, Sosyal Çalışma Bakanlığı bir form veriyor. O formda bulaşıcı hastalık, psikolojik hastalık, bir de e, ortopediye gönderiyorlar. Oradan raporlar alınıyor. Bunun yanı sıra incelerken çocuğumuza bir tane oda istiyor. Ee, koruyucu aile olmak için bir oda şart.
Evet.
Maaş bordrosu çok önemli. iki binin altında olmayacak. Yani o çocuğu geçindirebilecek imkanı olacak.
Evet.
E, aile ortamı çok önemli. Dediğim gibi üç ay inceliyorlar ya ama bütün yaşantısını inceliyor uzmanlarımız. Yani bunlara çok dikkat ediyorlar.
Ailenin eğitimli olmasına ne derece dikkat ediyorlar?
E, işte ilkokul mezunu şu anda. Daha önce liseye çıkardılardı. O kadar çok mera- e, müracaat eden ailemiz var ki. Bakın evlat yetiştirmek tabii ki önce kültür. Fakat yürekte büyük sevgi ister.
Evet.
Herkes evlat yetiştiremez. O sevgiyi gördükleri için bakanlığımız yeniden ilkokula indirdi. Lise mezunlarına veriliyordu.
Hı.
Tabii ki uzmanlar birebir günlerce o aileyle görüşüyor. Yani onun kültürünü takip ediyor, davranışını takip ediyor. Öyle sen bu çocuğu istedin, dilekçeyi verdin, hadi sana veriyoruz yok. Çok itina gösteriyorlar. Hepsi birebir birebir görüşüyor. Bir de hemen ilk müracaatta bu çocuk senin demiyorlar. Üç ay inceleme yapılıyor ve bu çocuğa üç tane çocuk gösterme hakkı var.
Evet.
Üç çocuğu belirli aralarla gösteriyor. Tabii dikkat çekmeden çocuk bunu fark etmeyecek, uzman tarafından gösteriliyor. Aile hangisine uygun görürse biri veriliyor canım. O şekilde.
Evet. Peki çocuğu olan bir aile koruyucu aile olabilir mi?
Tabii ki, tabii ki kızı olan erkek çocuk istiyor. Erkek çocuğu olan işte bir kızım olsun diyor. Veya iki oğlu var, bir oğlan daha. Yani ailelerimiz tamamen çocuğu olan aileler. Çünkü çocuğu olmayan aileler biraz az müracaat ediyor. Birkaç tane var. Ben referans oldum. Niye? O çocuk benim olsun diye istiyor çocuğu olmayanlar. Bu çocuğun da onun olma bir gibi bir şansı yok. Sadece on sekizine kadar büyütebiliyor. on sekizine kadar ailesi çıkmaz ise üzerine alabiliyor. Onun için de çoğunluk çocuğu olan ailelerimiz müracaat ediyor.
Evet.
Aysel Hanım, bekar kişilerin de e, koruyucu aile olabileceğini söylediniz.
Tabii, tabii.
Birazcık bu konu bu konuyu açmanızı istiyorum. E, yani hangi prosedürler işliyor bu konuda?
Yine aynı şekilde yirmi beş ila altmış bir yaş evlenmeyen genç kızlarımız var. Diyor ki yanıma bir şenlik olsun. Ben de bir evlat, evliliğin amacı bir evlat değil mi? Bir evlat büyüteyim istiyor. Sağ olsun alıyor kızlarımız. Annelik yapıyorlar. Çok da iyi geçinen genç kızlarımız var işte sağ olsun. Bizlerde bakın on altı yıldır bu kurumda dernek başkanlığı yapıyorum. Asla geri dönen çocuğumuz yok. Aileler o kadar benimsiyor ki, o kadar bağrına basıyor ki öz evladı gibi. Aksine beni her gördüklerinde de Aysel Hanım bu çocuğu elimizden alacak korkusu yaşıyoruz. Biz çok mutluyuz diye yani sitem ederler. Ellerinden alınma korkusu yaşıyorlar. Yani koruyucu aileye veriliyor işte kötü çıktı. Geri alalım olayımız hiç olmadı bizde. O kadar e, benimsiyor aileler.
Evet.
Çok seviyorlar.
Evet. Aysel Hanım, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben bu bölümü istiyorum ki siz on altı yıllık dernek başkanı olarak e, ve bir anne olarak, e, toplumsal faydası dokunan bir insan olarak, yani topluma faydası olmasını isteyen biri olarak sizden e, deneyimlerinizi, söylemek istediğiniz her şeyi paylaşmanızı istiyorum. Hatta isterseniz kameranın karşısına bakarak deneyimlerinizden e, konuşabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kayserilerimizi çok seviyorum. Kayserliyim ben de. Kayserili olduğum için gurur duyuyorum. Ve diyorum ki hanımlara cesaretli olun. Yurt ve yuvalardaki çocuklardan korkmayın. Yani biz bu çocuğu alır isek başına bir iş gelirse devlet bize sıkıntı yaratır diye düşünmeyin. Kendi çocuğunuz ne yaşıyorsa aynısını da o yavrular yaşar. Gelin hep birlikte el ele verelim. Devlet kurumlarında kimsesiz çocukları kalmasın. Evlerde, aile ortamlarında büyütelim. Onları da birer e, insan olarak topluma kazandıralım. Yani bu konuda zengin parasıyla hayır eder. Zenginlere lafım yok. Canım feda, zengine de yoksula da. Fakat Rabbim bunu bize nasip ederse ne mutlu. Yoksulun yapacağı bu hayır dünyanın en güzel şeyi olarak düşünüyorum. Ben her zaman diyorum Allah katında inşallah Rabbime e, dua ediyorum. Bir nebze olsa da bir hayır, bir dua alırsak ne mutlu bize. Hep birlikte el ele verelim, çocuklarımızı alalım, soframızda bir tabak fazla koyalım, annelik babalık yapalım diyorum. Çok teşekkür ederim bize bu imkanı verdiğiniz için. Hep birlikte koruyucu aile olmaya davet ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz E T V ekranlarına konuk olduğunuz için ve bu bilgileri paylaştığınız için. Hayata katkısı olsun diyorum. Ee, dileğim odur ki, benim de dileğim odur ki her çocuk sevginin ve huzurun olduğu bir ailede yetişsin.
İnşallah.
Bunun için de biyolojik anne baba olmaya gerek yok. Bu programdan bunu da anlıyoruz. Koruyucu aile olarak da bunu gerçekleştirebiliriz. Evet, programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, huzurla kalın.